Şimdi bir kez daha Muzaffer uzaklardan vurdu ama Cüneyt. İkinci pozisyon. Sağ kanatta Selim. Selim Şahinsoy. Selim pasını aktardı. Orada Uğur Yıldız Selim'e doğru bırakmak istedi ama araya giren Erdem Bozal olmuştu. Şimdi Sergen Karakuzu. Pasını aktardı Muzaffer'e. Muzaffer Bozal vurdu ama savunmaya koydu.
Hadi bırak.
Şimdi Burak Tülümen. Pasını aktardığı yerde Uğur vardı. Tekrar Burak. Artık mücadelede son anlar. Vuruş geliyor Uğur Yıldız'dan. Bir kez daha gol oluyor. Uğur Yıldız.